İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Ekonomi modelimizdeki inek sorunu. Hiç uzatmadan kısa formülü yazayım. Ortada nas var dediler, faiz sebep, enflasyon sonuç dediler. Ve enflasyon düşmeden faizleri suni şekilde indirip önce kurları sonra da fiyatları patlattılar. Fiyatlar alıp başını gidince güya enflasyonu kontrol etmek için piyasada suni fiyat oluşumlarına yol açacak baskı ve müdahalelere giriştiler. Sonuç mu? Piyasa yerine müdahaleci fiyatlar kısa süre etkili olsa da orta ve uzun vadede sistemi patlattı. Süt fiyatları artıyor ve buna bağlı olarak yoğurt ve peynir gibi temel tüketim fiyatları da artıyor diye süt fiyatlarını baskıladılar. Oysa süt üreticileri açısından yem fiyatı başta olmak üzere temel girdi maliyetleri çok hızlı yükseliyordu. Süt besiciliği yapılamaz noktaya gelince birçok çiftçi süt üreten ineklerini kesime yolladı. Kısa süre içerisinde hem süt fiyatı düşük kaldı hem de et fiyatı. Tamam, bu işi başardık diye övünürlerken geldik bugüne. Ortada ne yeterli süt üretimi ne de yeterli et üretimi için inek kalmadı ve suni sistem patladı. Afiyet olsun. Türkiye Ziraat Odaları Başkanı Şemsi Bayraktar durumu şu şekilde izah ediyor. Başta yem olmak üzere elektrik, mazot, gübre ve işçilik gibi birçok maliyette ciddi artışlar olduğunu, belirlenen fiyatların üreticileri sektörden kopardığını, damızlık hayvanlarını kestiklerini, işletmelerin ya küçülmeye ya da bir bir kapanmaya başladığını, ilerleyen zamanlarda süt ve ette krizler yaşanabileceğini, bu gidişin en ağır sonuçlarını tüketicilerin fiyatı yüksek ürünlerle ulaşamayarak yaşayacaklarını söyledi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın etkisinde olan Gıda Komitesi'nin enflasyonu düşürmek amacıyla üretici fiyatlarını baskılamasının enflasyon ithal etmekten başka bir işe yaramayacağını, tabana ve sektörün temsilcilerine kulak verilerek bu yanlıştan dönülmesi gerektiğini de dile getirdik. Gıda Komitesi süt ürünleri ve yem fiyatlarına müdahale etmezken neden üretici fiyatlarına müdahale ediyor? Yem sanayicisi, süt sanayicisi ve marketler artan maliyetlerini fiyatlara yansıtıyor. Neden üreticilerimizin artan maliyetlerini fiyatlara yansıtması engelleniyor? Üretimi yok eden ve üreticiyi üretimden uzaklaştıran bu çifte standarttan derhal vazgeçilmelidir. Üreticimizin günah keçisi yapılması doğru değildir. Üreticide yedi liradan satılan süt marketlerde dört kat fazla artarak otuz liralara kadar çıkmaktadır. Buna kim dur diyecektir? Şemsi Bayraktar aslında ülkemizde şu an uygulandığı söylenen ama ne olduğunu çoğu kimsenin anlamadığı yeni ekonomi modelini anlatıyor. Kamu baskısıyla oluşan fiyat oluşumları ülke gerçeklerinden koparak dengesiz bir ekonomik yapı oluşmasına yol açıyor. Başta döviz olmak üzere sürdürülemez bir dandik model söylentisi etrafında dolaşıp duruyoruz.
Hangi gün hangi sektör patlayacak diye öylece durakta otobüs bekler gibi etrafı seyredip duruyoruz. Bakınız, iktidarın söylemleri o kadar güçlü ve tabanı o kadar sorgusuz ki onların tam tersini söylediklerinde dahi alkışlar yeri göğü inletebiliyor. Mesela T L artık dandik para olmuş ve değerini koruyamadığı için dolara endekslenmiş ama ortada liralaşma diye bir söylem dolaştırılıyor. Mesela yeni model öncesi geçen yıl ilk yedi ayda eksi on üç virgül altı yüz yetmiş yedi milyon dolar olan cari açık bu yıl aynı dönemde eksi otuz altı nokta altı yüz yetmiş iki milyon dolara çıkmış ama cari fazla diye bir şeylerden bahsedilebiliyor. Mesela yatırım ihracat deniliyor ama ihracat artışı yüzde on yedi nokta birde kalırken ithalat artışı yüzde dört yüz sekize çıkabiliyor. Böylece dış ticaret açığı eksi otuz iki nokta dört milyar dolardan eksi seksen üç nokta sekiz milyar dolara fırlıyor ama hala ihracat artışından dış fazladan bahsedilip meydanlar inletilebiliyor. Mesela kamu yatırım oranı tarihi en düşük seviyelere AK Parti ile düşmesine rağmen asırlık hizmetlerden, yatırımlardan bahsedilip verimsiz ve savurgan hazine garantili müteahhit yatırımlarıyla övünülebiliyor. Mesela dış ticarette çok net gördüğümüz düşük teknoloji ihracat ve gerileyen katma değere rağmen kalkınmadan, bilim ve teknolojik ilerlemeden çok rahat bahsedilebiliyor. iki binlerde ihracatın yüzde altısını geçen yüksek teknolojik ürün ağırlığı artık yüzde iki virgül ikilere gerilemiş durumda. Kısaca bindik bir alamete ve gidiyoruz bir yerlere. Ama nereye? Emin olun piyasaların hala daha sert tepki vermemesinin bir tek nedeni var. Yakında seçim olur ve reel bir para, makro politikalar uygulanır. Aksi halde bugün inek piyasasında yaşanan kilitlenme ve yıkım tüm piyasalarda peşi sıra zincirleme gelebilir. Keşke biraz ders alsak ve bu millete hiç hak etmediği bu fakirliği yaşatmasak. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.